Kanalımdan herkese merhabalar. Ben Osman Hoca. Bugünkü dersimizde İslamiyet Öncesi Türk Tarihinin ikinci testiyle devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Hemen başlayalım. Birinci soru, ilk Türk devletlerinde mezar taşlarına ne denilir? Arkadaşlar ilk Türk devletlerinde mezar taşlarına balbal denilirdi. Hatta efsaneye göre bir fani hayattan kaç tane düşmanın kellesini aldıysa öldüğünde mezarına o kadar balbal yani mezar taşı dikilirdi. Bakın şaman din adamı demek. Kurgan ilk Türklerde mezar demek. Mezar. Yu cenaze törenleri demek. Uçma da ilk Türklerde cennet demek arkadaşlar. Bunu da hepsini açıklamış olalım. Hemen geçelim ikinci soruya. Asya Hun İmparatoru Metehan döneminde ordunun en büyük birimi 10.000 atlıdan oluşan tümendi. Tümenler binlere, binler yüzlere ve yüzler onlara ayrılırdı. Bu sistem daha sonraki Türk devletlerine de örnek olmuştur. Yukarıda özellikleri verilen askeri sistem hangisidir? Arkadaşlar çok basit değil mi? Bakın onbaşı, yüzbaşı, binbaşı, tümenbaşı. Doğru mu? Dolayısıyla bu sistem ilk Türklerdeki onluk sistemin adıdır arkadaşlar. Cevabımız onluk sistem olacak ve bugün hala kullanılan bir sistemdir. Bunu da belirtmiş olayım. Geçtik üçüncü sorumuza. Kuzey Hun İmparatoru Hohanye kardeşi Çiçi Kağan'a Çin'in himayesine girmeyi talep etmiş ve bu talep Çiçi Kağan tarafından aşağılık olarak nitelendirilip reddedilmiştir. Bunun üzerine Asya Hun Devleti kesin olarak ikiye ayrılmıştır. Bu durum ilk Türk devletleri ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisini gösterir? Bakın arkadaşlar, Kuzey Hun İmparatoru Hohanye diyor ki kardeşine, gel ya kardeşim Çin'in egemenliğine girelim diyor. Çiçi Kağan da diyor ki bu aşağılık bir tekliftir. Bunu kabul etmemiz mümkün değildir diyor ve devlet kesin olarak ikiye ayrılıyor. Asya Hun Devleti ikiye ayrılıyor. Kuzey Hunları, Güney Hunları diye. Bu durumda gösteriyor ki Türkler bağımsızlığına çok düşkün bir devlettir. Türkler hiç kimsenin kulu kölesi olabilecek bir millet değildir. O zaman cevabımız Bursa'dır arkadaşlar. Türkler bağımsızlığına çok büyük önem vermektedir. Doğru. Dörde geçelim. İlk kez Uygurlar döneminde kabul edilerek Uygurların yerleşik hayata geçmelerini sağlayan din aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Uygurlar başlangıçta gök tanrıya inanıyorlardı. Daha sonra Bögü Kağan döneminde Çin'e bir sefer düzenlenmiş ve o seferden sonra 2-3 tane Maniheist din adamı ülkeye getirilmiş. Ve ardından bu din adamlarının etkisiyle Maniheizm dinine resmen devlet olarak girmişler. Ve bu din et yemeyi ve savaş yapmayı yasaklıyormuş arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım. Burada cevabımız Maniheizm olacaktır. Bu dinin Uygurlara olumlu yönleri de var, olumsuz yönleri de vardır. Bunu da belirtelim. Geçtik 5'e.
Aşağıdakilerden hangisi kavimler göçünün sonuçlarından biri değildir? Bakın kavimler göçünün sonucunda ortaya çıkan karışıklıklar ile Roma İmparatorluğu ikiye ayrılmıştır. Doğru. Doğu Roma, Batı Roma. Skolastik düşünce ortaya çıkmış ve din adamları güçlenmiştir. Orta Çağ karanlık çağa girmiştir Avrupa artık. İlk çağ kapanmış, Orta Çağ açılmıştır. Doğru. Feodalite ya da diğer adıyla derebeylik rejimi ortaya çıkmış. Çünkü krallar zayıfladığı için halk artık sığınacak bir liman, güvenilir bir liman aramıştır. Bu limana da biz Orta Çağ'da feodalite yani derebeylik diyoruz. Lakin kavimler göçünün sonucunda kilise ve papalık güç kaybetmedi, bilakis çok güçlendi, değil mi? Bakın papa krallardan bile üstündür. Siyasi, ekonomik, sosyal görevleri ve yetkileri vardır, değil mi? Burada güç kaybetmesi söz konusu değil. Aksine güç kazanmıştır. Cevabımız Edirne. 6'ya bakalım. 3 tane özellik verilmiş. Yukarıda özellikleri verilen Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Türk adını kullanan ilk Türk devletidir. Orta Asya'da sınırları en geniş Türk devletidir. Batı ile diplomatik ilişki kuran ilk Türk devletidir. Arkadaşlar bu özellikleri verilen Türk devleti birinci Göktürk devletidir. Bakın adında Türk adı olan ilk Türk devletidir. Orta Asya'da sınırları en büyük Türk devletini kurmuşlar. Batı ile yani Bizans ile diplomatik bir ilişki kurmuşlar. Biz arkadaşlar Balıkçı Manyah'ı yollamışız elçi olarak. Onlar da Zemarkos diye bir elçi yollamışlar bize ve karşılıklı diplomatik bir ilişki kurulmuş Bizans ile. Dolayısıyla burada cevabımız birinci Göktürk Devleti yani Adana olacaktır. 7'ye bakalım değerli gençler. Türklerde savaşçılık özelliklerinin gelişmesinde aşağıdakilerden hangisi doğrudan etkili olmuştur? Arkadaşlar Türkler savaşçıysa ve teşkilatçıysa bunda Bozkır kültürünün etkisi büyüktür. Göçebe hayatın çok büyük bir etkisi vardır. Göçebe hayat zordur. Hayat şartları zordur ve Türkler bu zorluklara her gün göğüs geren bir millettir. Bu nedenle de çok savaşçı ve teşkilatçı bir millettir. Dolayısıyla cevabımız Adana olacak, göçebe hayat olacak. 8'e bakalım. Yine 3 tane özellik verilmiş. Demiş ki yukarıdaki özellikleri verilen Türk hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın Tanrı'nın kırbacı olarak bilinir. Almanların Nibelungen destanında Etzel diye geçer. Yaptığı seferler ile hem Doğu Roma hem Batı Roma'yı istila etmiştir. Bu özellikleri verilen Türk hükümdarı Attila'dan başka biri değildir arkadaşlar. Tanrı'nın kırbacı olarak bilinir. Çünkü efsaneye göre Hristiyanlar diyor ki biz çok günah işledik, çok zulmettik. Tanrı bizi cezalandırmak için Attila'yı yolladı diye bir inanış var arkadaşlar. Yine Almanların Nibelungen destanında Attila Etzel diye geçer ve bu destan Hun-Cermen mücadelelerini anlatmaktadır değerli gençler. Yaptığı seferlerle hem Doğu Roma'yı hem de Batı Roma'yı alt etmiş ve bu iki devlete diz çöktürmüştür. Tanrı'nın kırbacı Attila. Cevabımız Ceyhan.
9'a geçelim. 1. Asya Hun Devleti. 2. Göktürkler. 3. Uygurlar. Yukarıdaki Türk devletlerinden hangilerinin milli alfabeleri vardır? Arkadaşlar Hunların alfabesi yok. Göktürklerin alfabesi var. İkinci Göktürk Devleti'nin değil mi? Hatta milli alfabesi olan ilk devlet de ikinci Göktürk Devleti'dir. Uygurların da alfabesi var arkadaşlar. Bunlar milli alfabelerimizdir. Bize ait alfabelerdir. Cevabımız 2 ve 3'tür arkadaşlar. Evet. Ona bakalım. Türklerin en kalabalık boyudur. Büyük Selçuklu, Anadolu Selçuklu ve Osmanlı Devleti'ni kurmuşlardır. Malazgirt Savaşı'nın kazanılmasında büyük rolleri vardır. Arkadaşlar Türklerin en kalabalık boyu olup Selçukluları, Osmanlıları kuran Türk boyu Oğuzlardır. Cevabımız Adana. Bakın Oğuzlar Müslüman Türklerdir. Uzlar da Hristiyan Türklerdir arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım. Yani neredeyse aynı, sadece minicik bir farkları var. Biri Hristiyan Türk, biri Müslüman Türk. Evet, 11'e geçelim. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde taht hanedanının ortak malıdır anlayışı vardı. Bu da neyle ilgili arkadaşlar? İlk Türklerde görülen kut anlayışıyla ilgili değil mi? Kut kan bağıyla babadan oğula geçer ve taht kavgalarına neden olur değil mi? Bu da devletlerimizin karışıklıklar içine girmesine ve maalesef kısa sürede yıkılmasına neden olur. Bu durum diyor aşağıdakilerden hangisine neden olur diyor. Değil mi? Taht mücadeleleri taht kavgalarına ve devletlerimizin kısa sürede yıkılmasına neden olmuştur. Dolayısıyla cevabımız Bursa seçeneğidir arkadaşlar. Bursa. Evet. 12'ye bakalım. İlk Türk devletlerinde tiginleri eğitmekle görevli olan eğitmenlere ne denilir? Bakın baksı din adamı demek yanlış. Şaman din adamı demek yanlış. Melik Türk İslam devletlerinde hükümdarın oğluna verilen isim demek yanlış. Lala Osmanlı Devleti'nde şehzade eğitmenlerine verilen isimdir. Yanlış. Ama Ataman ya da İnal ya da Yınal ilk Türklerde tiginleri eğitmekle görevli olan tigin eğitmenlerine verilen isimdir. Cevabımız Denizli. Bakın bu tarz bir soru karşınıza AYT'de gelebilir arkadaşlar. Bilgi sorusu çünkü tam bir AYT sorusudur. Onu da belirtmiş olayım. 13'e geçelim hemen. Bakın 1. İkili teşkilat. 2. Boylar Federasyonu. 3. Federatif yapı. Sorunun kökü ne diyor bize? İlk Türk devletlerinde merkeziyetçiliğin olmadığını gösteren durumlar arasında yukarıdakilerden hangileri gösterilebilir? Bakın ikili teşkilat tamam ülke yönetimini kolaylaştırmıştır ama merkezi otoriteyi sarsmıştır. Çünkü ülkeyi siz doğu batı diye ikiye ayırıyorsunuz ya da kuzey güney diye. Doğru mu? Bu da merkeziyetçiliği zayıflatır. Boylar Federasyonu demek arkadaşlar Orta Asya'yı düşünün. Orta Asya'da biliyorsunuz birden fazla boy var. Ve bunlar her biri içinde bağımsızdır. Bu da merkezi otoritenin olmadığını gösterir. Siyasal birliğin olmadığını gösterir. Bu da doğru. Federatif yapı zaten ikili teşkilatın diğer adıdır. Arkadaşlar ülkenin doğu batı ya da kuzey güney şeklinde ikiye ayrılmasıdır. Bu üç durumun üçü de merkezi otoritenin olmadığını gösteren durumlar arasında yer alır. Cevabımız 1, 2 ve 3 olacaktır. Yani Edirne.
14'e bakalım. Arpat'ın önderliğinde 10. yüzyılda Hristiyanlığı kabul ederek asimile olan Türk boyu hangisidir? Arkadaşlar Arpat Macarların önderi, Macarların kralıdır, Macarların lideridir. Dolayısıyla Macarlar 10. yüzyıla kadar Türktürler. 10. yüzyılda inandıkları Hristiyanlığın etkisiyle maalesef asimile olmuş ve Türklük özelliklerini kaybetmişlerdir. Cevabımız Ceyhan. 15'e bakalım. Sulu Kağan döneminde Emeviler ile çatışarak Arapların Orta Asya'ya girmesini engelleyen Türk topluluğu hangisidir? Arkadaşlar bakın, Araplarla çatışan iki tane Türk topluluğu var. Bunlar neler? Hazarlar var. Hazarlar Hazreti Osman dönemindeki Arap ordularıyla savaşıyor. Türgişler ise Emevilerle çatışıyor. Doğru mu? O zaman arkadaşlar burada cevabımız çıktı mı? Çıktı. Bakın Hazarlar dönemi derse Hazreti Osman dönemindeki Araplar. Türgişler derse Emevi Arapları gelecek aklınıza. Dolayısıyla burada cevap Türgişlerdir. Türgişler Emevilerle çatışarak Emevilerin Orta Asya'ya girmesini engellemiştir. Cevabımız Adana. 16'ya bakalım. Fresk ya da fresko denilen duvar resmini ilk kez aşağıdaki Türk topluluklarından hangisi yapmıştır? Arkadaşlar fresk ya da fresko. Bakın duvar resmi demek. Bu da gösteriyor ki yerleşik hayatın olduğunu gösteriyor. İlk Türklerde yerleşik hayata ilk kez kim geçiyordu? Uygurlar geçiyordu. Ne ile geçiyordu yerleşik hayata? İnandıkları Maniheizm dininin etkisiyle geçiyorlardı. Ve bakın arkadaşlar artık Uygurlar Çinlilerle kurulan dostluk ilişkileri kapsamında kağıt matbaayı öğrenmişler. Resim sanatını öğrenmişler, tiyatroyu geliştirmişler. Dolayısıyla cevap burada Uygurlar olacaktır. Cevabımız Bursa. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim.